Nesrin Hanımcığım merhabalar. Öğle yemeğini benimle yeme lütfunda bulunursanız dünyanın en bahtiyar adamı olacağım. Ay ne kadar kibar adam.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk. Talip Bey'e bakmıştık. Burada olduğunu söylediler.
Yemeğe çıktı.
Ne zaman gelir?
Bilmiyorum ki. Nesrin Hanım diye bir bayanla çıktı. Hemen gelmez bence.
Nesrin mi? Emin misin?
Evet.
Nesrin dedi. Neyle?
Evet abi.
Sakin ol.
Ben sakinim Aylin. Söyle bakalım nereye gittiler yemeğe?
Abi şimdi bir tatsızlık olmasın.
Ulan! Arkadaşım!
Hakan yavaş. Yapma, çocuğun ne suçu var?
Tamam dur. Kesme. Cevap ver lan.
Çarşıdalar abi. Yakın hemen şurası.
Yalan söylüyorsan var ya, gelir kulağını koparım senin ha.
Eyvallah abi.
Beni kırmayıp davetimi kabul ederek şeref verdiniz Nesrin Hanım.
Yani hiç de alışık değilim böyle şeylere ama... Hele ki bir yaştan sonra.
Aman efendim. Asıl şimdi biraz keyif zamanı. Yanlış mıyım? Gençliğimizi çocukların peşinde harcamışız. Biraz da bizim yüzümüz gülsün.
Vallahi ben Hakan'a söyleyemedim bir şey.
Niye ki?
Kızar o. Sevmez böyle şeyleri.
Yok canım. Hakan temiz yüzlü, sakin bir çocuk.
Anne?
Merhaba Nesrin anne.
Ne oluyor burada?
Merhaba. Tamam, sakin ol, saçmalama.
Oğlum.
Anne senin ne işin var bu adamla?
Oturmaz mısınız evladım?
Oturmayız. Oturmayız. Bence siz de oturmayın. Hadi anne kalk.
Tamam oğlum tamam.
Ha, yeni geldiniz Nesrin Hanım. Yemeğinizi yeseydiniz bari.
Size afiyet olsun. Hadi anne hadi. Hadi anne. Hadi.
Görüşürüz Talip Bey.
Ya hala görüşürüz diyorsun ha. Şeytan diyor.
Ya saçmalama, yavaş diyorum.
Çek silahını.
Delirme ya. Zaten saçmaladın yeteri kadar.
Tamam tamam hadi. Ya herifin tipi kayık bir kere. Düğün salonu işleten adamdan hayır mı gelir anne? Müzik sesi duysun, başı oynar herifin.
Bozma ağzını oğlum.
Ben anlamam anne.
Aa.
Bir daha o adamla görüşülmeyecek.
Ha, karar verdik yani.
Evet anne, verdik karar. Onun mekanına da ihtiyacımız yok, tamam mı? Buluruz başka bir yer. Gidip orada yaparız düğünümüzü. Adama bak ya. Bu ne cesaret? Herif resmen anneme göz koymuş Aylin.
Hakan!
Öyle olsun oğlum. Biraz mutluluğu çok gördün annene. Eksik olma.
Anne. Nereye gidiyorsun ya? Aman.
Hakan göz koymak ne ya? Alt tarafı yemeğe çıkmış kadın. Ne diyorsun?
Ben ne dediğimin farkındayım. Haklıyım da.
Hakan, aşırı tepki gösteriyorsun. Koskocaman kadın. Annen o senin, çocuğun değil. Böyle azarlayamazsın.
Bir de senle mi tartışacağız Aylin? He? Annem bitti, sen mi başladın? Bir de sana mı laf anlatayım ya? Yeter Aylin.
Yo, hiç yorma kendini.
Anlatsan da dinlemem. Hiç mantıklı değilsin şu an.
Nereye gidiyorsun? Aylin. Çarp. Sen de çarp kapıyı. Hepiniz çarpın kapıyı. Hepiniz gidin. Ben nereye gideceğim? Ben nereye gideyim? Çay, çay ister misin?
İstemiyorum. Hayır.
Oo, gerginlik var. Hayırdır, neyi paylaşamadınız?
Mühim bir şey değil.
Ya düğün öncesi olur bunlar canım. Biz de Pınar'la birbirimizi yiyorduk stresten.
Tabii canım. Yok bir şey.
Aylin. Canım böyle yapma ne olur.
Ne yapıyorum ben?
Tamam haklısın. Aşırı tepki gösterdim. Kontrol edemedim kendimi. Ya normalde böyle bir adam değilim ben biliyorsun. Allah aşkına yüzüme bak. Böyle yaparsan kahrolurum. Özür dilerim. Tamam dün sinirle sana da sesimi yükselttim. Söz veriyorum bir daha asla olmayacak. Hı? Beni affedebilir misin?
Bir şartla.
Ne istersin?
<clears throat> Nesrin anneden de özür dileyeceksin.
Tamam.
Çocuk gibi azarladın kadını Hakan. Çok gücüne gitti.
Haklısın.